İsmim Gökhan Balcı, 45 yaşındayım. Kimya öğretmenliği mezunuyum. Tesis yüksek lisans da yaptım. Hayvancılığa olan ilgimden dolayı hayvancılığa devam ettim. İşlerimizi büyüterek şu an 80 başa kadar çıkardık hayvanımızı. Devletimizin desteklerinden faydalandık. 2019 yılında TKDK kurumuna yaptığımız projeyle, sunduğumuz projeyle projemiz şey oldu, onay gördü. Eksiklerimizi tamamladık. Şu an devam ediyoruz üretimimize. Sütümüzün bir kısmını kendi üretim izni verilmişti bize, satabiliyoruz, kullanabiliyoruz. Bir kısmını da büyük firmalara veriyoruz. Günlük 300 litre civarında sütümüz oluyor, kendi sütümüz.
Aynı zamanda çiftçilik de yapıyoruz. Kaba yem kısmımızın bir kısmını biz üretiyoruz. O şekil devam ediyoruz şu anda. Kurban Bayramı'nda kurbanlık hayvanlarımız da var. Satıyorduk. Tesadüfen oradaki memur arkadaşlardan biri bizden hisse, kurban hissesi aldı. O bizi burada gördü, o teşvik etti bizi. Yani dedi siz daha bu işi güzel yapabilirsiniz. Devletimizin imkanları var. Daha sonra işte çağrı açıldığı dönemde şey yaptık. Bir danışman aracılığıyla projemizi sunduk. Kurum da gayet ilgilendi. Zaten bizim ailecek çalışımızı görünce daha da böyle şey oldu. Yani bize yardımcı olundu. Şey yaptık yani projemizde sonuç verince çiftliğimizi güzelleştirdik. Makine ekipman olarak, bina olarak gayet iyi oldu yani. Daha da iyi olacak. Bu işin içindeydik, seviyorduk bu işi. Sevdiğimiz mesleği yaparım diye ben bu işe devam ettim. Sağ olsun ailem de bana destek çıktı bu konuda. Annem, babam, kardeşim, eşimiz işimizi şu an yapıyoruz. Yaptığımız iş çok zor ama sevdiğimiz için bize o kadar da zor gelmiyor. Bu binamız 12 dönüm parsel üzerinde yaklaşık 100 dekara yakın bizim kendi şeyimiz var. Çevreden de tabii şey alıyoruz. Üreticilerden, yem bitkisi üretenlerden kaba yem temini yapıyoruz. Özellikle yani bu sektörün içinde yetişmiş gençler girsin. Devletimizin imkanları da çok güzel. Faydalanabilirler. Devletimiz bu işi yapmak isteyen kişilere, gençlere de bu fırsatları sunuyor. Bu proje süresi falan biraz zorlu süreç ama yapılmayacak şeyler değil, yapılabiliyor yani. Hedefimiz verimi yükseltmek, daha kaliteli üretmek, hayvan sayımızı artırmak. Yani neticede kendimize meslek edindik artık. Bu saatten sonra başka bir işle de uğraşmak da istemiyoruz.